Merhaba arkadaşlar. Bugün market alışverişimizi paylaşıyoruz. İlk ben paylaşıyorum. En sevdiğim. Ben bunu şu kadar diye düşünmüştüm. Bu kadarcık çıktı. Bakar mısınız şuna? Çok tatlı.
Evet, çok güzel. Hadi. Evet arkadaşlar, uzun süre e, aranızda yoktum biliyorsunuz. Geçen kısa bir video paylaştım. Onun haricinde zaten videonun devamı gelmedi.
Ben şunu çekelim.
E, sanal market alışverişi yaptım. Badesu bugün okula gitmedi. Dün gece biraz rahatsızdı. O yüzden evde.
Çok hastaydım. Ama şimdi hasta değilim.
Evet, bir konuşturur musun beni artık?
<laughs>
Ee, öğretmeninden müsaade istedik. Bugün izin istedik. Yani cumartesi, pazar hafta sonuyla birlikte üç gün evde olacak. Allah'ın izniyle. Şimdi hemen eksiklerimi sizlerle paylaşacağım.
Evet.
Arkadaşlar masanın üstü doldu. O yüzden bu şekilde tek tek gösterme şansım olacak sizlerle.
Bak şu.
Hemen buradan başlayalım temizlik ürünlerinden. Bir tane şöyle Mintax'ın temizlik süngerinden aldım arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Mutfakta kullanmak için, banyoda kullanmak için bunlar gayet kullanışlı oluyor.
Arkadaşlar şu kadar on tane falan poşet poşet var bizde ya.
<clears throat>
on tane on.
Tamam anne. Şöyle bir tane altılı havlu kağıt aldım. Biliyorsunuz çöp poşeti, havlu kağıt, tuvalet kağıdı. Bunlar en fazla giden şeyler. Bir tane havlu kağıt aldım. Şöyle Oral-B'nin diş macundan aldım bir tane. Bunun farklısını denemiştim. Bunu ilk defa deneyeceğim. Güzel olduğunu söyledi Akın. Bir tane bundan aldım. Sonra bir tane şöyle kulak çubuğu aldım arkadaşlar.
Çok lazımdı zaten.
Ondan sonra şu Duru'nun avokado sıvı sabununu bayılıyorum ben.
Çok lazımdı.
Kokusu efsane. Bundan bittikçe alıyorum. Böyle küçük küçük alıyorum. Yedek bir tane vardı. Bir tane daha aldım hemen.
Arkadaşlara bir şey söyleyeceğim bir dakika.
Ondan sonra bir saniye anneciğim. Bir de şunlar Hobby'nin şampuanları. Bir tanesini eve aldım. Bir tanesini Akın iş yerine aldı. Şampuan ve saç kremi bir arada. Gayet indirimdeydi. İlk defa deneyeceğim. Güzel olduğunu söyleyenler var. Bakalım şansımıza. <coughs>
Arkadaşlara bir şey söyleyeceğim bir dakika.
Söyleyeceklerim bitmedi bari ama hadi.
Arkadaşlar zaten kulak çubuğu bizde vardı ama yine aldık.
Çık hadi çık, tamam.
<laughs>
Ondan sonra şöyle Sleepy'nin e, temizlik mendillerinden aldım arkadaşlar. Bir tane evde yedek vardı. Bir tane daha aldım. Bunlar elim kolum ayağım.
Bu arada benim dişim çıktı.
Şöyle Mintax'ın üçlü bezinden aldım arkadaşlar. Temizlik <laughs> bezlerinden. E, bu video böyle bir video olacak işte. Yapma, etme, dur Badesu. İki dakika rahat durmuyor gördüğünüz gibi. Üçlü mendillerden aldım.
Dişim çıktı.
Anneciğim şunları şuraya sandalyeye koy bakayım.
Of.
<coughs> Sonra ne aldım? Bir tane şöyle yine Mintax'ın cifinden aldım arkadaşlar. Yine Mintax'ın <coughs> çok pardon, sıvı deterjandan aldım, bulaşık sıvısı.
Sonra deterjan bölümü bitti. Bir tane pilavlık pirinç aldım arkadaşlar. Evde vardı. Bir bu kadar daha aldım.
Bir tane sakız aldık.
Bir tane sakız aldık.
İki tane gong aldık böyle. Ay.
Şöyle iki tane gong aldık arkadaşlar.
Ama içinden her
Badeciye beslenme için bir saniye ceviz aldım arkadaşlar. Ondan sonra bir tane arpa şehriye aldım. Sonra bir tane burada tuzumuz var. Bir tane tuz aldım.
ay işte.
Kafanı vuracaksın şimdi oraya. Ay bu nasıl bir paylaşım? Kafayı yemek üzereyim. Bunları paylaştık. Bunları da sandalyeye yanına koy bakalım.
Ay.
Sonra şu mor kapaklı zeytinden aldım bir tane arkadaşlar. Bunu Bade Su çok seviyor. Biz de çok seviyoruz. Böyle iri iri oluyor hem. Güzel tadı. Şöyle bir tane Tat'ın ke- ketçabından aldım. Ha, bunları oraya koyabilirsin Bade. Al bunu da koyabilirsin.
Dur sen oraya koy.
Al. Ondan sonra bir tane şöyle Sütaş'ın peynirinden aldım. Bak baban uyuyor. Azıcık sessiz ol ama çok ses yapıyorsun. Evde makarnam vardı. Şöyle Filiz'in iki çeşit makarnasından aldım arkadaşlar. Bir bu şekilde. Bir de spagettisini aldım. Ondan sonra şöyle bir tane kavurma aldık arkadaşlar. Dana kavurma. Bunu Akın'la biz bayılıyoruz. Çok seviyoruz. Bir tane kahvaltıya kavurma aldık. Bunları da koy anneciğim oraya, alt çekmeceye düşürmeden.
Oh. Doldu elim, elim doldu.
Sonra şöyle Mis'in yoğurdundan aldım bir tane. Bu yoğurt da efsane. Gerçekten diğer işte kaptaki yoğurtlardan daha lezzetli oluyor ve uzun süreli bozulma yapmıyor. Bir tane bu yoğurttan aldım. Sonra bir tane Tat'ın salçasından aldım arkadaşlar. Ondan sonra başka ne varmış? Ee, sebzelere geçemedik daha. Şöyle iki tane cips aldık. Doritos.
Evet.
Al anneciğim. Bunları da oraya koy.
Biri benim sevdiğim, bir de annemlerin sevdiği.
Ee, sonra arkadaşlar hemen göstereceğim size. Şurada ne var? Salkım domates aldım. Ondan sonra
Ah, bir sürü abur cuburum aldım.
şöyle salatalık aldım. Gerçekten e, hangi marketten geldi ya da hangi şubeden geldiğini bilmiyorum ama Şok'un bu şubesini sevdim. Sebzeleri gerçekten taptaze arkadaşlar.
Bir de boget aldık, boget.
Şöyle domates aldım arkadaşlar. Bir salkım domates, bir normal domates aldım. Bu bageti de Bade çok seviyor. Tavuk baget.
Ben
Ona baget aldık. Al bakalım.
onu
Sonra ne aldım? Hemen gösteriyorum. Şöyle patlıcan ve havuç var arkadaşlar burada. Ondan sonra birazcık elma. Anneciğim onu oraya koymayacağız. Kapatır mısın? Ver bana onu.
nereye koyayım?
Ver. Bırak. Tamam artık. Geç yerine.
Geçmiyorum.
Oh, ne diyordum? Havuçla patlıcanı gösterdim. Tamam al onu artık, geç içeri hadi.
Şöyle biraz elma, biraz portakal aldım.
Bir de bu var.
Tamam, gösterdik onları. İçeri geçebilirsin artık. Senin burada işin bitti. Hadi. Şöyle biraz muz aldım. Ondan sonra şöyle bir paket kivimiz var arkadaşlar. Bir de şu poşetin içi patates dolu arkadaşlar. Patates aldım. Burada yeşillik yok, işte kıyma yok, kasap malzemesi yok arkadaşlar.
Ben gidiyorum, bay bay. Like atın, abone olun.
Onlar da artık e, pazar, salı, cuma pazara gidemedim. E, bugün cuma gerçi. Badüs hasta olduğu için pazardan da alışveriş yapamayacağım. Artık yeşillik alışverişimi ya yarın yaparım ya salı günü yaparım. Hiçbir fikrim yok. Daha kıyma almadım. Daha çok eksik var arkadaşlar. Sanal alışverişim bu kadar. Ee, sizlerle de paylaşmak istedim. Artık ortaya nasıl bir paylaşım çıkar ben de çok merak ediyorum. Badüsüyle anca böyle oluyor. Ee, ne dediğimi, ne yaptığımı şaşırmış durumdayım. Neyse bakalım. Ben şimdi bunları bir yerleştireyim. Böyle de sizlerle alışverişimi paylaşmak istedim. Umarım severek, keyifle izlediğiniz bir video olur. Sizlere de fikir vermiş olduğumu düşünüyorum. Hani e, her seferinde söylüyorum. Kendim kullandığım şeyleri genelde tavsiye etmeyi seviyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yarın kısmetse görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.